Merhaba arkadaşlar, ben Koray Küpe. Kızım Lina ile birlikte bugün Hollanda'daki Park Tivoli'deyiz. Burası da on yaşından küçük çocuklara uygun bir eğlence parkı, lunapark. Fiyatı da diğer yerlere göre uygun. Geçenlerde biz Juliana Toren'e gitmiştik. Orası en büyüğüydü. Fakat fiyat olarak da en pahalısıydı. yirmi beş yirmi altı euro falandı kişi başı. Burası da on üç buçuk euro. Otopark ücreti de uygun. üç euro. Şimdi giriş yapacağız. Biletleri online aldım. Ya sabahleyin için ya da öğleden sonrası için rezervasyon yapmanız gerekiyor. Ben bir ile beş arası için rezervasyon yaptırdım. İkisinden birini tercih etmeniz gerekiyor koronadan dolayı. Saat birden beşe kadar buradayız bugün. Şimdi girişteyiz. Hemen şu karşıda da bir pankek evi varmış. Orada pankek falan yiyip kahvenizi içip çocuklarınızı da, e, içerideki kaydıraklarda falan oynatabilirsiniz. Çıkışta acıkanlar demek ki oraya gidiyor. Burası da girişi. Şimdi bilet kontrolü. Burada herhalde animasyon falan oluyor. Aynen, buranın önüne geç-, geçebilirsin. Fotoğraf çekebiliriz yine. Şimdi kendimize bunu seçtik. Bununla başlayacağız.
Şimdi biz Türkiye'ye gidiyoruz.
Oo. Türkiye'ye. <laughs> Tamam.
Türkiye'ye.
Götür beni Türkiye'ye. Oo. Şimdi çarpışan arabalara bindik. yüz santimden kısa olanlar binemiyormuş. Lina'nın boyunu ölçtüler. Tam da ucu ucuna yüz santim. Aslında belki birkaç santim daha kısa. Öyle kalabalık değil zaten. Yavaş yavaş biz süreceğiz, değil mi? Kemerimizi de bağlayalım. Ha, çarpalım. Çok kötü çarptık. Bu ne böyle? Ay, yanlış bir yere geldik. Karanlık bir yere geldik. Ben senin yanındayım. Dur, merak etme. Dur. Gözlerini kapat istersen. Gözlerini kapat.
Bitti. Cidden korkunç şeyler yapmışlar. Şimdi bunlara bineceğiz. Bayağı küçük bir alanda sürüyorsun. Geçen sefer gittiğimiz yerde tabii daha büyüktü su. Bir de su fışkırtabiliyordunuz başka insanlara. Bunda öyle bir şey yok. Gel sıraya girelim Lina. Uğur böcekli şeye binme kararı verdik. En fazla da onda sıra var zaten. Şimdi sıraya gireceğiz. Aa! Lina korkuyor musun? Ay. Bir daha. <laughs> Korkma korkma. Ha? Evet, bir kez daha yapacak ve duracak. <laughs> Oh. Oh, çok korkunçtu değil mi? Bu da bayağı sinir bozucu bir şeye benziyor. Para atıyorsunuz. Tazikli suyla topu yukarıdaki deliğe sokmaya çalışıyorsunuz. Ben izledikçe böyle geriliyorum. Görüşürüz. Harika. Lina pembe istediği için iki tur bekledik. Şimdi sonunda bindi bakalım. Hop. <laughs> Bravo, çok güzel sürüyorsun. Bravo.
Türkiye'ye mi gidiyorsun? <laughs>
Ayakta.
Dönme dolaptayız. Otur ama.
Bu, baba, bu benim robot gücüm işim. Baba robot gücüm. Benim kalk. Ben sen hangi yerde otursaydın? Elimi tut. Elimi tut.
Dan kunnen we weer leuke liedjes zingen met z'n allen. Afgesproken? Oké, oké, oké. Harm en de familie Kakeldoe wensen jullie nog een fijne dag. En hopelijk zien we elkaar snel weer eens terug. Doeg!
Oh, wat gebeurt er allemaal? Code rood. Jullie zijn er nog? Wat is er met de taart voor Timmy gebeurd?
Dat is zo. We hebben de jungle wel opgezet. Wij dachten dat het daar wel snel klaar zou zijn. Het was
Nou!
Wauw, regenboogtaart.
Wow! Fantastisch! Moeten jullie eens kijken, jongens en meisjes. Wat is die taart mooi geworden. Dit zal Timmy helemaal geweldig vinden. Een supergroot applaus voor jullie zelf.
Burada saç şeyleri satıyorlar böyle renkli. Simli dövme yapıyorlar, geçici dövme. Yüz boyaması varmış ama normalde koronadan dolayı yok. Simli dövmenin fiyatı dört euroydu. Biz de yaptırdık.
Where do you want them?
Hangi kolunda olsun Lina? Hangi kolunda? Onda mı? Tamam.
Saat beş oldu şimdi. Kapanış saati artık. Tüm üniteler durdu. Şöyle iç mekanlar da açık aslında. Tabii buranın yüzüne kimse bakmıyor. Dört boyutlu sinema varmış ama sadece o kapalı. Diğer tüm iç mekanlar açık burada. Birazdan biz de çıkacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz çok eğlendik. dört saattir buradayız. Şimdi kapandı ve çıkıyoruz. Şimdi artık park kapandı. dört saattir buradaydık zaten. Gelirken çok güzel bir orman yolundan geçtik. Bu çevrede iki tane daha müze var. Bir tanesi Doğu kültürüyle alakalı, bir tanesi de Afrika Müzesi. Başka bir gün onları da ziyaret edebilirsiniz. Buraya çok yakın ikisi de. Onun dışında yol boyunca kamp alanları falan gördük. Ve şehir turu yapabilirsiniz. Nijmegen çok güzel ve çok eski bir şehir. Almanya sınırına çok yakın. Bu parka da zaten Alman ziyaretçiler çok fazla geliyor. Baba Kız Geziyor Instagram hesabımda Lina ile olan maceralarımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.